Ha tamam, güzel, şu an açı gayet iyi. Harika. Ekran paylaşımına geçeyim. Şu 9'dan bir alalım. Biraz tabii kondisyon da yapmak lazım.
Ay bir dakika. Burası benim belalım ya.
Koşmayalım.
Tamam, evet, koştum.
Bir daha baştan alabilir miyiz? Melodisini çalın parçanın. Sağ eli çalın, yukarıyı çalın. Ne bileyim, kendi kendinize ses çıkarmaya, melodi çıkarmaya çalışın. Beyaz tuşlardan sağ.
Eskiden yapıyordum. Sıkılınca öyle bir şeyler yapalım vardı da.
Bizim için parmağın durmaması çok önemli. Fena değil. Şimdi bazen oktav basarken tam senkron bas ölçü önceden, sonra bir ölçü sonrası.
Sonra bir ölçü 11. Ben söyleyeyim size 11. <laughs> Tekrar çalışmam lazım zaten.
Evet. Zaten her parçada olur o. Her parçada mutlaka sıkıntılı bir yeri olur. Olmaması mümkün değil yani. Her parçanın özellikle çalışılması gereken oraları tespit etmek önemli işte. Nerelerde var o problem?
Kısa yapabilirsiniz dediniz ya.
De yani 1V'de girmeniz lazım.
Ay ne bileyim ben gireyim bir önce vakit kaybetmeyelim diye düşünüyorum.
Hayır, şöyle yapın o zaman. 3V, 4V deyin, 1V'de girin.
Tamam, tamam.
Yine girişimiz 1V olmalı. Yani
1 ve 2 ve 3
yok, normal sayabilirsiniz frekans vermeden, vermeye çalışmadan.
2 ve 3 ve 4 ve
O yüzden seviyemizi ilerletmek önemli. Yine bakacağız ona da, ufak ufak çalarız ama işte ikisi birden ağır gelebilir. Yani performansınıza bağlı.
Ama öncekilere göre yazınki halime göre bence iyi.
Peki, hadi şu oktavlıdan bir daha alalım 9. ölçüden. En baştan almayalım artık. Anladınız ama değil mi? Bir kere çalın, ne olduğunu bir görün. Sonra zorlandığınız yerleri çalışın. Sonra bitir. Hatalı bölümü ortaya alıyorum. Bu şekilde çalışalım.